Edirne Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü yetkilileri ilan ve reklama ait vergilerin son ödeme tarihinin hafta sonuna geldiğine dikkat çekerek vatandaşların cezalı duruma düşmemeleri için Çevre ve Kontrol Müdürlüğü personelinin 30 Ocak 2016 Cumartesi günü ve 31 Ocak 2016 Pazar günü de çalışmaya devam edeceklerini duyurdu. Edirne Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü yetkilileri yaptıkları yazılı açıklamada şunlara yer verdi. 21.10.2013 tarih ve 2013 Taksim 5585 sayılı Bakanlar Kurulu kararnamesi gereğince Edirne Belediyesi ve mücavir alan sınırları içerisinde ilan, reklam ve tanıtım amacıyla konulan pano, tanıtıcı tabela, geçici bez afişler, el ilanları ve motorlu taşıt araçlarının içine ve dışına konulan reklamlara ait vergilerin son ödeme tarihi hafta sonuna geldiğinden dolayı Edirne Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün 30 Ocak 2016 Cumartesi ve 31 Ocak 2016 Pazar günü sabah 8.30 ve akşam 17.30 saatleri arasında çalışmalara devam edecektir. Beyan vermek isteyen vatandaşların cezalı duruma düşmemesi için Edirne Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne gelmeleri önemli rica olunur.